Rubicon Tarih'ten herkese merhaba. Mustafa Kemal Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi, Nakşibendi tarikatına mı mensuptu? Bu programda Mustafa Kemal'in Selanik'te doğduğu evi, babası Ali Rıza Efendi'yi ve soy ağacını ve de mirasından geriye kalan çok ilginç bir kitabın hikayesini anlatacağım. Annesi Zübeyde Hanım'ın ailesi ve kökeni ile Beşiktaşlı Yahya Efendi ile olan irtibatını da ifade etmeye çalışacağım. Ailenin yörük kökenlerinden Ali Rıza Efendi'nin hayatına, Nakşibendilikle alakasına kadar birçok detay inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı yazmayı ve Rubicon Tarih'e abone olmayı lütfen unutmayın. Katıl butonuyla destek sağlayabilirsiniz. Rubicon Tarih, Atatürk'ün babası Nakşibendi miydi dosyasıyla başlıyor. Yıl bin sekiz yüz seksen bir, Selanik. Koca Kasımpaşa Mahallesi, Islahane Caddesi. Üç katlı pembe bir ev. Burada bir çocuk doğuyor. Adı Mustafa. Okul yıllarında Kemal adını da alıyor malum. Bugün müze olan bu ev Atatürk'ün çocukluğunun geçtiği yer. Babası o sırada kereste ticareti yapan Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım. Baba tarafından dedesi Kızıl Hafız Ahmet Efendi, anne tarafından dedesi ise Sofuzade Feyzullah Efendi. Ailenin kökenleri Osmanlı'nın Rumeli'yi Türkleştirme politikalarına dayanıyor. Milli Savunma Üniversitesi'nde yer alan bilgilerde Mustafa Kemal'in hem baba hem de anne tarafından soyu Rumeli'nin fethinden sonra buraların Türkleştirilmesi için Anadolu'dan göç ettirilerek iskan edilen Yörük veya Türkmenlerden geldiği belirtiliyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün baba tarafından ataları Karaman'dan gelerek Manastır vilayetinin Debre-i Bala sancağına bağlı Kocacık'a yerleşmişler. Kocacık bugünkü Makedonya Cumhuriyeti'nde Arnavutluk sınırına yakın olan Debre şehrine bağlı bir nahiye. Aile sonradan muhtemelen bin sekiz yüz otuzlarda Selanik'e göç etmiş. Ali Rıza Efendi de bin sekiz yüz otuz dokuzda Selanik'te dünyaya gelmiş. Dedesi Ahmet ve dedesinin kardeşi Hafız Mehmet Emin'in taşıdığı Kızıl lakabı ve yerleştikleri nahiyenin adı olan Kocacık'ın da gösterdiği üzere Mustafa Kemal'in baba tarafından soyu Anadolu'nun da Türkleşmesinde önemli roller oynayan Kızıl Oğuz yahut Kocacık Yörüklerine dayanıyor. Makedonya Cumhuriyeti'nin Debre şehrine bağlı Kocacık'ta günümüzde yaşayan Türkler de bu bilgileri anlatıyor, atalarının Konya Karaman civarından geldiğini söylüyor. Aile on beşinci yüzyıldan itibaren Rumeli'ye göç etmiş, bin sekiz yüz otuzlarda Selanik'e yerleşmiş. Ali Rıza Efendi bin sekiz yüz otuz dokuzda burada doğmuş dediğim gibi. Babası Kızıl Hafız Ahmet Efendi, annesi Ayşe Hanım. Kızıl Hafız Ahmet Efendi'nin Kızıl Hafız Mehmet Efendi ve Nimet Hanım adında iki kardeşi vardı. Ahmet Efendi ile Ayşe Hanım'ın dört çocuğu olmuş. Mustafa bebekken beşikten düşerek vefat etmiş. Hatice, Nimeti ve Ali Rıza diğer çocukların adı. Babaannesi Ayşe Hanım kocasının ölümünden sonra Halil Efendi ile evlenmiş ve Emine adında bir çocuk doğmuş. Ki Emine Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte İstanbul'da vefat etmiş.
Ali Rıza Efendi'nin dört kardeşi vardı. Baba soyu büyük amcası Kızıl Hafız Mehmet Efendi'nin üzerinden devam etti. Onun oğlu Salih Efendi ve ikinci eşi Müberra Hanım'dan devam eden aile torunlarla yedinci kuşağa ulaştı. Belgelerden Atatürk'ün Müberra Hanım'a yenge şeklinde hitap ettiği biliniyor. Bunların beş çocuğundan Necati Erbatur yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi yedide Dolmabahçe Sarayı'nda nişanlandı. Vüsat Erbatur'un kızı Nesrin Hanım ile Feridun Söğütlügil'in nikahları iki Ekim bin dokuz yüz otuz yedide Park Otel'de yapıldı ve Atatürk bu nikah törenine katıldı. Hafız unvanı Ahmet ve Mehmet Emin'in dini bilgileri ve öğretmenlik görevlerini, Efendi unvanı okuryazar eğitimli olduklarını gösteriyor. Zübeyde Hanım'ın kökenleri de şöyle. Mustafa Kemal Atatürk'ün anne tarafından ataları da Konya Karaman'dan gelerek Selanik ve Manastır'ın arasında bulunan Vodina sancağına bağlı Sarıgöl'de denilen Kayalar nahiyesine geldi. Aile sonradan Selanik yakınlarında bugün de kaplıcalarıyla meşhur olan Lankaza'ya yerleşti. Dedesi Feyzullah Efendi'nin taşıdığı Sofuzade lakabının yerleştikleri Sarıgöl bölgesindeki yer adlarından ve ailenin hatıralarından yola çıkıldığında Atatürk'ün anne soyu Konya Karaman'dan Rumeli'ye gelen ve Konyarlar olarak Rumeli'de anılan Yörüklere dayandığı anlaşılıyor. Zübeyde Hanım bin sekiz yüz elli yedide Lankaza'da dünyaya geldi. Yıldıray Oğur'un Alternatif Türkiye Tarihi adlı kitabında aile şeceresi daha ayrıntılı anlatılıyor. Zübeyde Hanım'ın ailesi o çağa göre nadir olan kadınların iyi eğitim aldıkları bir aile. Zübeyde Hanım'ın annesinin yani Mustafa Kemal'in anneannesinin adı Ayşe. Zübeyde Hanım'ın babasının babasının adı ise yani dedesinin adı ise Feyzullah. Onun da babasının adı İbrahim. Zübeyde Hanım'ın anneannesi Emine ise Molla sıfatıyla kayıtlarda yer alıyor. Bu dini eğitim almış kadınlara verilen bir sıfat. Teyzesi Fatma da kayıtlarda yine Molla olarak geçiyor. Anneannesinin babasının adı Ömer, eşinin adı ise Halil. Molla sıfatı ailenin dini eğitim geleneğini ve dindar bir çevrede yetiştiğini gösteriyor. Ali Rıza Efendi Zübeyde Hanım ile bin sekiz yüz yetmiş veya bin sekiz yüz yetmiş bir yılında evlendi. Evlendiklerinde on üç on dört yaşında bulunan Zübeyde Hanım, kızı Makbule Hanım'ın anılarındaki anlatımıyla çok güzel bir genç kızdı.
Annemin gençliği gözümün önünde. Uzun boylu, ince yapılı, altın saçlı, yeşil gözlü bir kadın. Çocuklar annelerini öteden beri dünyanın en güzel kadını olarak düşünürler. Fakat annem gerçekten güzeldi.
Ali Rıza Efendi otuz bir otuz iki yaşında ve Evkaf İdaresi'nde memurdu. Zübeyde Hanım'dan on yedi on sekiz yaş büyüktü. Zübeyde Hanım'ın annesi Ayşe Hanım, memuriyet nedeniyle kızından ayrı kalacağı düşüncesiyle evliliğe başlangıçta itiraz etti. Mustafa Kemal'in dayısı Hüseyin Ağa aileyi ikna etti ve nikah kıyıldı. Ali Rıza Efendi ve Zübeyde Hanım'ın altı çocukları oldu. Evlendikten sonra bir kızları olur, adını Fatma koyarlar. Fatma'dan sonra Ahmet, Ömer, Mustafa, Makbule ve Naciye doğar.
Sadece Mustafa ve Makbule hayatta kalmış. Fatma dört, Ahmet dokuz, Ömer sekiz yaşında Rumeli'yi kasıp kavuran bir difteri salgınında, Naciye ise bin dokuz yüz birde on iki yaşında vefat etmiş. Peki Mustafa Kemal'in doğup büyüdüğü Selanik nasıl bir şehirdi? Selanik Osmanlı'nın en kozmopolit şehirlerinden biriydi. Türkler, Rumlar, Yahudiler, Arnavutlar, Bulgarlar ve Ermeniler bir arada yaşıyordu. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Selanik modernleşme ve ticaretin merkeziydi. Limanı, demiryolları ve uluslararası pazarlara açıklığıyla zenginleşmişti. Koca Kasım Paşa Mahallesi Türklerin yoğun olduğu Bayır bölgesindeydi. Mustafa Kemal'in doğduğu ev Selanik'in Türk mahallelerinden Bayır'da yer alır. Yunan tarih profesörü Vasilis Dimitriadis'in kaleme aldığı Bir Evin Hikayesi, Selanik'teki Mustafa Kemal Atatürk'ün evi ve ailesi hakkında Türkçe ve Yunanca Belgeler adlı kitabında Atatürk'ün doğduğu eve ve ailesine dair çok önemli bilgiler yer alıyor. Ben de Yıldıray Oğur'un Alternatif Türkiye Tarihi adlı kitabında bahsettiği kısımdan, bu kitaptaki bahsettiği kısımdan aktarıyorum bilgileri. Evet, evin bulunduğu bayır, Selanik'in Müslüman Türklerin yaşadığı Rumeli Beylerbeyi Koca Kasım Paşa'nın yaptırdığı caminin de bulunduğu bir bölge. Bu mahalle dindar ailelerin cami ve medrese çevresinde toplandığı bir yerdi. Erkekler genellikle kereste ticareti, esnaflık veya memurlukla geçimlerini sağlıyordu. Osmanlı'nın son dönemlerindeki ekonomik dalgalanmalar küçük tüccarları zorluyordu. Yüksek vergiler, uluslararası rekabet ve siyasi istikrarsızlık ticareti güçleştiriyordu. Kereste ticareti Selanik'te önemliydi. Liman, kereste ithalatı ve inşaat sektörü için kritik bir merkezdi. Selanik'in dini hayatı da çok zengindi. Müslümanlar arasında tasavvuf kültürü güçlüydü. Nakşibendilik, Mevlevilik ve Bektaşilik gibi tarikatlar Rumeli'de ve Selanik'te de yaygındı. Nakşibendilik sessiz zikirleri ve şeriata bağlılığıyla biliniyordu. Selanik'teki dindar aileler bu tarikatların kültürüne aşinaydı. Zübeyde Hanım'ın ailesindeki molla sıfatı da kadınların dini eğitiminin ailede ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Dimitriadis'in kitabında yer alan kayıtlarda Ali Rıza Efendi'nin on sekizinci yüzyıla kadar uzanan şeceresi de bulunuyor. Şecereye göre az önce de aktardığım üzere Ali Rıza Efendi'nin babasının adı Ahmet, büyük babasının adı ise Mustafa. Oğlu Mustafa'ya dedesinin adını vermiş Ali Rıza Efendi. Ali Rıza Efendi'nin tam ölüm tarihi belirsiz. Makbule Hanım anılarında kendisinin bin sekiz yüz seksen beşte doğduğu günlerde babasının hastalığının başladığını, işine gidemediğini ve ilk yaşını doldurduğunda hastalığının ağırlaştığını ve bin sekiz yüz seksen dokuz yılında en küçük kız kardeşi Naciye kırk günlük iken babasının Ali Rıza Efendi'nin vefat ettiğini anlatıyor. Bu Ali Rıza Efendi'nin ölümünün bin sekiz yüz seksen dokuz veya bin sekiz yüz doksanın ilk aylarına rastladığını gösteriyor. Mustafa Kemal o sırada dokuz yaşındaydı ve Şemsi Efendi Mektebi'nin üçüncü sınıfındaydı. Ali Rıza Efendi Selanik'teki Hortacı Süleyman Camii Haziresine defnedildi. Mirası eşi Zübeyde, oğlu Mustafa ve kızları Makbule ve Naciye arasında bölüştürülmüş.
Zübeyde Hanım'a yedi yüz elli bir kuruş, oğlu Mustafa'ya mirasın yüzde kırk dördü olan bin dokuz yüz yirmi dokuz kuruş ve iki kızına da dokuz yüz altmış dört kuruş ve tabii bir de ederi otuz beş bin on kuruş olan bir ev. kırk dokuz kuruşluk üç ceket, yirmi kuruşluk bir pantolon, kırk kuruşluk bir palto, yirmi kuruşluk bir sandık, iki kuruşluk bir kasket, iki kuruşluk bir yemeni ve iki kuruşluk bir yastık kılıfı. Bir Osmanlıca lügat ve Müftahül Kulub yani Kalplerin Anahtarı adlı bir kitap. Zübeyde Hanım, Ali Rıza Efendi'nin ölümünden hemen sonra çocuklarını da alarak kardeşi Hüseyin Ağa'nın Langaza'da kahyalık yaptığı Rable çiftliğine gitti. Aile yaklaşık beş ay sonra Selanik'e dönmüş ise de yaz mevsiminde çocuklar genellikle çiftlikte dayılarının yanında kalmaktaydı. Çiftlikte Zübeyde Hanım'ın çocuklarının bakımında, eğitiminde teyzeleri Fatma Molla da bulunuyordu. bin sekiz yüz doksan dörtte Zübeyde Hanım oğlu Mustafa Kemal'i Selanik'teki evlerine yakın teyzesi Fatma Molla'nın yanına gönderdi. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'ne gitti. Bu sırada Zübeyde Hanım önce kardeşi Hüseyin Ağa'yı, bin sekiz yüz doksan dokuzda da annesini kaybetti. bin dokuz yüz altıda da Selanik'te Pembe Köşk'e taşındı. bin dokuz yüz sekizde Subayoğlu Mustafa Kemal'in aynı mahallede iki ev aldığı bilgisi kayıtlarda mevcut. bin dokuz yüz on ikide Selanik'in Osmanlı'dan çıkmasıyla, Osmanlı'nın elinden çıkmasıyla Zübeyde Hanım evini, dükkanını, her şeyini geride bırakarak kızı Makbule ile İstanbul'a geldi. Zübeyde Hanım'ın ikinci eşi Ragıp Abbas evin mülkiyeti için Selanik'te bir dava açtı ama bu davayı kaybetti. bin dokuz yüz otuz üçte Selanik Belediyesi bu evi satın alıp hediye olarak Mustafa Kemal'e verdi. Zaten ev yıllar önce Zübeyde Hanım'ın mülküydü. Gelelim Selanik'teki dini yapıya ve Ali Rıza Efendi'nin miras bıraktığı Nakşibendilik kitabına. Osmanlı toplumunda tasavvuf ve tarikatlar sosyal ve manevi hayatın temel taşlarından biriydi. Nakşibendilik on dördüncü yüzyıldan itibaren Anadolu ve Rumeli'de yaygınlaşmıştı. Sessiz zikirleri ve şeriata bağlılığıyla biliniyordu bu tarikat. Dindar aileler arasında popülerdi. Selanik'te de tasavvuf kültürü güçlüydü. Nakşibendilik Osmanlı'nın son dönemlerinde bile etkiliydi. Yahya Efendi dergahı Rumeli'deki Müslüman topluluklarla bağ kurarak dini ve sosyal hayatı destekliyordu. Selanik'teki dindar aileler bu tarikatların kültürüne aşinaydı. Ali Rıza Efendi'nin mirasındaki Müftahül Kulub adlı kitap tasavvuf kültürüne ilgisini gösteriyor Ali Rıza Efendi'nin. Ancak bu durum tarikat üyeliği anlamına geliyor mu? O başka bir tartışma konusu. Ali Rıza Efendi'nin Nakşibendi tarikatına mensup olduğu iddiası tarihçiler arasında tartışmalı bir konu. Evet, Ali Rıza Efendi mirasında çocuklarına iki kitap bıraktı. Biri Osmanlıca Lügat, biri de Müftahül Kulub yani Kalplerin Anahtarı adlı kitap. Abdülkadir Geylani'nin on beşinci göbekten torunu Muhammed Nuri Şemseddin Nakşibendi'nin bin sekiz yüz altmış bir bin sekiz yüz altmış üç yıllarında yazdığı bu kitap tarikat yoluna girenlere okutulan kitaplardan biri.
Yıldıray Oğur, Ali Rıza Efendi'nin bıraktığı mirası arasında bu kitabında yer almasına dair şunları ifade ediyor.
Mirasında çocuklarına bir Osmanlıca sözlükle birlikte bu kitabı bırakan Keresteci Ali Rıza Efendi'min de ehli tarik olduğunu, Kadiri ya da Nakşi tahmin edebiliriz.
Yazar Ali Güler ise şu bilgileri aktarıyor.
Mehmet Nuri Şemsettin Nakşibendi bin sekiz yüz altmış altıda vefatında türbedarı olduğu Yahya Efendi dergahı haziresine, bahçesine defnedilmiştir. Atatürk'ün ailesi bakımından Ali Rıza Efendi'nin Yahya Efendi'ye tabi olduğu anlaşılabileceği gibi bu konuyla ilgili önemli bir husus da anne Zübeyde Hanım'ın vasiyetnamesinde öldüğünde Beşiktaş'taki Yahya Efendi dergahı haziresine gömülmek istemiş olmasıdır. Fakat bu vasiyeti yerine getirememiştir.
Peki bu durum ne anlama geliyor? Miftah-ı Kulüp, Ali Rıza Efendi'nin tasavvuf kültürüne ilgisini gösteriyor denebilir. Ancak tarikat üyeliğini kanıtlar mı? Zübeyde Hanım'ın vasiyeti Yahya Efendi dergahıyla manevi bir bağ gösteriyor fakat irtibata dair somut bir belge yok. Öte yandan Ali Rıza Efendi'nin oğlu Mustafa Kemal'i dini eğitim veren mahalle mektebi yerine modern eğitim veren Şemsi Efendi Mektebi'ne göndermek istemesi de önemli bir unsur bu hususta. Ali Rıza Efendi'nin tarikata mensup olmadığını düşünen tarihçiler bu hususa dikkat çekiyor. Evet, Atatürk'e miras kalan Nakşibendi kitabının hikayesi özetle bu şekilde. Bir programın daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, Rubicon Tarih'e abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle. Rubicon Tarihi takipte kalın.